Dayın çekiyor bak dayın. Ha? Ha?
Nenesi açıyor, nenesi açıyor.
Nereye açmayacağım ben bilmiyorum ki oğlum.
Bak ekranına tut bak. Şeyden bak şeyden. Düğmesinden. Orada kamera işareti var ya.
Mısırları soyduk. Mısırlar. Mısırları biçildi. Şimdi soyuyoruz, ayırıyoruz.
Çek, çek, çek. Tamam yaptık ya. Çek. Bu ne? Kamera çekiyor.
Gördüğünüz gibi mısırları soyuyoruz. Kuruyacaklar.
Ne diyor? Annene sor. Annene ben bilmem. Ha? Tamam mı? Anasına.
Bu ne? Bu ne? Ne oğlum o? Ne kuzum o? Ha, video mu açalım? Video açalım. Hadi çek. Anan cebi bu anan cebi.
Onlar da kalmamışlar değil mi lan?
Neler? Bilmiyorum ya. Biraz
Sen sabah güzel şeyler getirmiyor dersler.
Ha, dizilecek biber mi?
Hayır ya, bunlar turşu buram.
Ha, turşuluk mu?
Turşuları buram dursun.
Göster bakayım şu biberleri.
Şeyli.
Açtı tamam. Hı, şöyle biberlerimiz. Bunlar turşu kurulacak. Tavırdaki de güzel dökmüş bak. Şu.
O fasulyeler tazelerinden de alalım abla. Tamam.
Ha, onlar olmuş mu baya?
Şimdi atladım işte, ben oradan atladım ha. Da tazelerinden alan da turşunun suyuna kadar fasulye turşusu.
Bununki güzel olmuyor o. Endezeden olacak. Uzun olan da.
Tamam oldu işte.
Ha, bunun mu diyorsun sen?
He, uzun.
Ben ta şeyinkini zannediyorum. Şey evin arkında döker ha. Çiçek olup atıyor. Bundan da katarız. Şey turşu açıkta duralım.
E bunu ne edeceğiz?
Hı?
Bunu?
Bunu mu? Bunu şeyden de. Niye? Öteki şey turşuydu.
Ha, normal turşu mu?
Hı hı, normal turşu.
Tamam, tamam.
Tamam. Patika var. Bence böyle mi?
Bugün dur.
Bak aç gübür
Yatınca uyandı.
Bunlar acı herhalde.
Bunlar turşuluk.
Bir daha atalım.
Hangisinden attık o gün be?
Neyi?
Burayı.
Ben bilmem.
Mehmet David bana de açık çuval.
Üre mi?
Açık çuvaldan attık. Neyi bilmem ya, unuttum bile yine.
26 demişti o.
İşte unuttum oğlum, neyi bilmem.
Üreyi açmadıydık herhalde.
Ha işte onu açmadım.
Bak bunlar taze, bunlar da yok adam. Karpuz çıkmış bak kendi orada.
Karpuzlar çabuk büyüyecek.
Bir tane çıkmış orada.
İyi kamerayı taktırsak iyi olacak bu şey.
Canım şöyle şeyleri kapı.
Ha.
Eklettirdik.
He?
Eklettirdik kamerayı da şeyi.
Hani geleni gideni de göreceğim.
Aynen.
Uyarı veriyormuş zaten değil mi Emre?
Evet.
Aynen.
Biri geldi mi hemen kamera uyarıyormuş.
Uf böyle merak ediyorum. Yanmıyor tam adam bu. Yanmıyor tam.
Kavunun biri de baya büyük olmuş. Ona bir bakmak lazım.
Şeyde var var.
He.
Yani o büyük hemen olmamıştır ko. Sararması lazım onun.
Sararmış oğlum bayağı ya.
Ben olacağını zannetmiyorum hemen. Tabii yerdeki biber nasıl bir şey öyle ya?
Hani yere yere yatmış bunlar.
Ben de ha sapı mı işi olmuş? Yere yatmış.
İşte taze bunlar. Bunlar Eymen'in yetiştirdiği fidanlar.
Bir de yedi veren mi? Yedi kardeş mi? Ne?
Yedi kardeş bunlar.
Yedi veren de o değil mi? Olmuyor mu?
Ha, yedi veren şey.
O farklı mı? Şu topaklardan oluyor değil mi o?
Hayır hayır. O döküp duruyor sürekli.
Şunlardan değil mi?
Yedi veren dedikleri öyle olur. Şey. Mesela baharın bir başlıyor.
Hmm. Ne?
Son güze kadar. Şimdi mesela incir şey ta güze kadar döküyor ya.
Hmm. Hmm.
Buna yedi veren diyorlar. Birden gelip geçmiyor yani.
İnciri de ha?
Çilek şey.
Hmm.
Bizim gibi çilek birden geliyor, birden geçiyor.
Evet.
Bizi o patates de salata edeyim anam. Çayın yanında yensin. Baban şey mi yapıyor?
Ha, sigara böyle söyle.
Özel yolamadan, yolamını. Ötekine de şu.
Bunların hepsi turşu olacak.
Evet, turşu olacak bunlar.
Kova var mı? Şey bidon.
Var var. Bidon var. Denizde cam kavanozlar bile vardı da kaldılar. Bunları unuttuk. Hı. Bu ne?
Çerlere bak. Aynı herhalde bugün. Çerler bayağı güzel olmuş.
Çerle, Eymen'in çerleri. Orayı aldınız mı?
Aldık. Da bordo yoktu.
Çiçek, annem çiçekler her yeri sardı. Her yerde çiçek var.
Bunlar bile şey değil. Yani yumuşak, kart değil.
Böyle şurası. Bunu bir daha almayacağım.
Kart değil bunlar.
Bakın çiçekler her yer çiçek.
İşte burası susamış. Oraya açık uygun sulanmamış herhalde.
Saklamadan. Hı.
Bana kalırsa buraya ellemeyin.
Hey!
Duyuyor musun? Buraya ellemeyen bana kalırsa.
Bunları öyle almayan mı? Gördüğüm aldım.
Allah.
Baksana bunlar taze.
Dipteki olanlar varsa, diptekiler varsa alalım.
Hayır taze diyor.
Önce alındıysa. Dolmalıklar dursun değil mi?
Dolmalıkların büyüklerini alayım işte.
Al adam büyüklerini al. Buram. Bunların cinsi güzel değilmiş.
Hı hı.
Bir de Mehmet Mert diyor değil mi?
Ama bak bir şey ama buna attım. Aslında bunun bak bunun dökümü çok güzel bak.
İşte güzel de.
Azıcık öyle kalın vuraymış.
Hı, bir şey değil.
Güzel olacak.
Ha bak burada da görmüş güzel.
Hı hı.
Ender ne olmuş ya?
Bu çiğnenmişti.
Ha Ender benim kırdım bir de ayağım çarptıydı kırıldıydı Ender.
Gördüm de ne almadım onu.
Bilmiyorum ki.
İçine öyle katıyorsun da orada alalım.
Alın
Bir şeysini. Hayır susamış. Burası çok susamış. Hani baksana bunlar bile hiç büyümemiş hemen ona.
Hı hı.
Aa.
Öyle, yine öyle olsa iyi olacak.
İyi buna baksana bunlar. Patlıcanları da alalım. Bak büyümüş. Bu işin olmaz. Ana ufağı da düşürdüm.
Büyük bir de vardı.
Değil mi?
Var, hayır, arada bir yerde.
Kapat çabuk kapat.
Böyle sen çaprazına diyorsun ama öyle geliyor.
He, bir öyle bir öyle çek. Sen de çiz istersen be.
Çizeriz.
Nereye gitti Eymen? Şeyh Mehmet'e.
Patlıcan yıkamaya gitti.
Teli kapattım acaba?
Turşuluklar ayıklanıyor.
Şeye çıkabilir mi?
Hani bunlar nerede kızarttım ben? İçeride mi dışarıda mı?
Dışarıda kızart isterse tüpte. Şey tavayı ben içeri koyuverdim.
Ne tavayı? Ha ya.
Ha, yağ var ya içinde. Orada Mülangaz'ın yanında şeyde de yağ var. Az gelecek sonra da katıyor.
Şeyde sabah geçiremek belki amca olur.
Tavır
Derin derin çalarsan geçmiyor değil mi lan? Vay. Uyuyor mu? Şey sabahına çok derin salmayacaksın değil mi?
Geçmiyor güzel.
Kuru kuru her yer kuru takır takır. Allah'ım hayırlı rahmetler versin de.
Yağış geliyor, maaş geliyor değil mi şimdi?
Allah'ım hayırlı versin.
Geliyor mu enişte? Var mı yağış?
Hemen
Cenab-ı Allah biliyor.
Öyle.
Yarın 39 derece mi diyor televizyonda?
Evet, sıcaklıklar gene artacakmış diyorlar ya.
Sıcak ya.
İki hafta sonu yine
Hadi ya.
Evet.
soğuyacakmış.
Ben işe geçeceğim yine artacak. Of, yandım.
Seni bekliyorum sen. Tek kliman gelmiştir ya.
Kızlar duruyormuş var burada. Limon tuzu kaç para dedim? 50 lira oldu. Bunlar bakalım. Bunlar 320 lira.
Turşu yapmayın.
Ne bağlı ya.
Neydi o?
Tozu.
Koruyucu.
Hmm.
Bunlar bir bidon anca gelecek elinden.
Nereden değil mi?
Kat kat aman kat kat dedim.
Çırkala bakayım.
He?
Diz diz.
Çırkala.
Ana sarımsağı unuttuk ya.
Nerede?
Sarımsak var mı? Yok orada.
Yok. Teyzengilden gelecek.
Yine almıyor mu? Almaya gideceğiz ya. Geliriz o zaman.
Tüh. Allah'ım deyip duruyordum ben unutmuşum.
Orada o küçükleri Emre aşağıda. Onlar
Turşu tozunu katayım evet.
ilk önce onu kat. Limon tuzunu kat. Onu da ekleyelim. Tuzunu kat. Oradan sirkeyi şey kat. Bitti.
Bir avuç mu katacaksın? Ne kadar katacaksın?
Bunlar büyük ya.
Ha.
Allah o kadar katsam yeter herhalde.
Yeter.
Bir daha katayım.
Bayağı yeriymiş ha.
Şey olursa yine bak. Da elden öyle. Şey cam kavanoza katacak, hava almayacak. Hava aldım ağrıyor.
Bir de üzüm sirkesi.
Şey varmış. Ötekiler de çaydan
Güzel oğlum, sizin topladığınız aldınız mı?
Benim aldığım.
Ben alamadım onu. Cesaret etti.
Bunu da edeceğim ben.
Hepsini mi katacaksın? Değil Yarısını.
Hayır.
Su ekleyeceğim üstüne.
Su ekleyeceğim.
Su, sirke, limon tuzu, koruyucu.
Tuzunu üstünden katam değil.
Tuzunu kat.
Yeter mi sirkesi?
Bir de sarımsak katacağız.
Yeter. Tuzunu da katsaydın.
Katayım şimdi su katacağız üstüne. Kaç kaşık katayım?
Bilmiyorum.
İki avuç kat.
6 kaşık katacağım.
Kat bakalım bir şey olursa son.
Sonra bak.
Ötekine baktın mı?
Hiç bakmadım.
Şöyle bir de tuz giriyor.
Ha bak değil mi oldu? Limon tuzu mu eksik dedi onu bir şey dedi.
3,
Şeker kat. Azıcık.
4,
Bunu da katacaksın kat.
5, 5, 6 kaşık katıyorum. Şeker katacağım.
Sarımsak girecek.
Sarımsak girecek de sarımsak gelecek
Üstünden girsin gari.
Alır geliriz.
üstünden katacağım. Şey katacağız. Su koyacağız.
Hmm.
Üstünden katan var. Katıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Hmm.
Bunlar çıkmaz mükemmel.
Şimdi ne kattık? Tuz kattık. Turşu yap kattık. Sarımsak kattık. Ama sarımsak katılacak. Sirke kattık. Şeker kattık. Su katıldı.
Sirke, turşu tozu, limon tuzu, şeker.
Limon tuzu kattık.
Oldu.
Hı. İşte yani kovanın içine kıyafetler almış gelmiş. Koktu ha, güzel koktu.
Güzel la tadı.
Hmm.
Şeysi yamukmuş onun.
Ha. Şey bak, plastik.
Üstünün şeysi değil mi?
Evet. Bir de bayağı turşu olmuş herhalde.
Bundan bir daha var herhalde bizim buzdolabında. Emre.
Hangi?
Bundan orada olması lazım.
Bu şey. Bir de
Hayır. Kapaktan.
ha şey.
Ende nasıl?
Doğru. Oldu mu adam sana biber?
Ne, acı mı?
Acı. Güzel ama.
Acıdır.
Güzel
Acıdır.
Güzel oluyor ende.
olmuş.
Güzel olur.
Ağzım sulandı.
Yağ kattık mı senden?
Yağ yok herhalde enden de. Hiç yağlı gibi durmuyor.
Ya katmadık mı? Kattık ya.
Aç.
Hiç yağlı gibi durmuyor.
Ha katmış estağfurullah.
Vay yağlı.
Ha.
Kattık tamam kattık.
Yamuk kapattın ha. Açılır bak ende.
Cam kavanozlarda gitmeli de onları da etmeli.
Tamam gayrı herhalde mi turşu?
Tamam. Buna bir sarımsak kattık mı?
Aynen. En son bir sarımsak katılacak.
Bundan edelim biraz.
Evet.
Evde o aslında o
Soslu turşu değil mi?
Soslu daha güzel oluyor.
şeyi hunu ondan. Hani domatesler var.
Kıl biber var ya orada.
Onlardan doğrayalım da.
He, doğrayan biraz.
Da o domatesler var biraz da.
De.
O gün bamya. Bamya.